Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Antep yöresine özgü olan beyran yapacağız. bir buçuk su bardağı pirinç koyuyoruz. Üzerine üç su bardağı su ilave edip tuzunu atıp kısık ateşte pişirmeye bırakıyoruz. Pilavımızın iyi pişmesine dikkat edelim. Eğer pirinciniz fazla su çekiyorsa pişerken biraz daha su miktarı ilave edebilirsiniz, göz kararı. Pişen pilavımızın içerisine bir yemek kaşığı zeytinyağı bırakalım ve karıştıralım. Pilavımız hazır. altı yüz gram kadar etimizi ve ilikli kemiğimizi düdüklü tencereye koyalım. İlk önce yıkayıp sonra tuzunu atıp pişirmek için ocağa alalım. Ocağa aldığımız etin kaynama noktasında kefi çıkacaktır. Bu keflerini ilk önce alıyoruz ki hani suyumuz berrak olsun. Daha sonra ağzını kapatıp pişirebiliriz. Pişen et suyumuzun içerisine sarımsağımızı atıp biraz kaynatalım. Diğer tarafta dört tane tabak hazırlayacağız. Tabaklarımızın altına birer kaşık tereyağı, üzerine pul biber, karabiber koyuyoruz. Pilavını koyuyoruz ve etini ilave ediyoruz. Ocağın üzerine alıp bu sesi dinleyelim. Arkadaşlar, bu ses beni benden alıyor. Muhteşem bir lezzet. Mutlaka denemelisiniz. Mutlaka bu lezzeti tatmalısınız diyorum. Hepinize afiyet olsun. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.